Kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Metin Temel. Hocam hoş geldiniz.
Metin Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrar sizi görmek çok güzel.
Hoş bulduk.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Hocam saç ekimi nedir? Kimlere uygulanır? Sohbetimize böyle başlayalım bugün.
Aslında ülkemiz saç ekimi konusunda çok ileri boyutlarda, ileri düzeyde bir ekim yapılıyor. İstanbul'dan çıkan uçakları da görüyorsunuzdur. Hani uçaklarda çoğu e, yolcunun başı sarılı. Saç ekimi saç dökülme şikayetiyle gelen erkek olsun bayan olsun hastalarda e, saçın tekrar restore edilmesi, ense bölgesinden kılların F U E tekniğiyle alınarak ön saç çizgisi belirlenip daha sonra ön saç çizgisinde alınan, açılan kanallara saç greftlerinin yerleştirilme işlemidir.